Yine geldik mi kurtaran eve? Kurtaran eve geldik, kurtaran eve geldik. Bir tane can kurtaracağız şimdi inşallah Allah'ın izni, peygamberin kavliyle. Şu minnak gözlüktür ben şu kahveyi. Aboş, aboş, aboş seni aboş. Tedimizi direkt barınaktan getirip banyoda yıkadık. Misler gibi olmuş benim oğluşum. Tabii şimdi şöyle bir süreç var. Evde kedi olduğu için kediyle kaynaştırma süreci. Bunu da çocuk gibi yapıyorsunuz. Kediniz bir yere saklanıyor önce şöyle şekil A'da gördüğü gibi. Şans! Capia mı gelmiş annem? Capia'nın küçülmüş hali annem. Hani Capia vefat etti ya şu. Hani sen bir Capia büyüttü ya seni annem. Bu da Tedi. Yeni arkadaşın annem. Capia gibi düşün şans. He? Alışırsınız birbirinize, ben biliyorum. Böyle çocuk alıştırması gibi melodik melodik ama önemli bir şey. Hani kedi ona zarar vermesin diye. Ki kedinin zaten tırnakları kesilmiş vaziyette. Gözüne gözüne zarar gelmesin diye. Bu süreçte hep yan yana durmanız gerekiyor. İkisini alıştırmanız için. Hoş geldin Tedi.
Tedi. Oğluşum. A benim yakışıklı oğluşum mu varmış benim yakışıklı oğluşum? Eve sıçmış, eve işemiş mi benim yakışıklı oğluşum? Ne yapsın barınakta olduğu yere sıçıyor, olduğu yere işiyor. Normal değil mi? Değil mi Tedi? Şimdi parka çıkardık. Parkta çiş ve kakayı öğretiyoruz. He Tedi. Bak güzel kızmış o Tedi. Yandan yandan Tedi. He benim oğluşumun. Güzelliğe bak şu benim oğluşumun ya. Aa Tedi çok güzel parça o. Tanışmak ister misin? Aranızı yapayım mı Tedi? He? Anne sana bir tane kız bulsun mu Tedi? Oo müthiş parça Tedi, bak çok güzel.